Yengeç ve yükselenler. Sizler mal, mülk, kredi, faiz, alacak, verecek, miras ve nafaka gibi konularında yaşıyor olacaksınız. Belki eşinizle alakalı ayrılık kararı alırken çocuklarınızın yaşadığı problemleri de gözden kaçırmamalısınız. Bulunduğunuz yerden uzaklaşmak, başka bir yerde yaşamak, ikamet etmek isteyebilirsiniz. Ayrıca kardeşlerinizle konuşurken sohbet esnasında onların kişisel olarak sizin üzerinizde kurdukları kelimeler ve eleştiriler sizleri rahatsız edebilir. Öfkenizi saklayamayabilirsiniz. Ayrıca yaşadığınız yeri sürpriz bir şekilde güzelleştirebilir, eşyalarınızı yenileme kararı alabilirsiniz. Geçmiş hatıraları eskide bırakır, yeniliklere yer açmak isteyeceksiniz. Bunun için de banka kredisi, eşinizden aldığınız nafaka ya da miras konularıyla yardımlar alabilirsiniz. Kariyer hayatınızda ise kendi başınıza bir şeyler yapmak isterken ortaklık ve birliktelikle iş yapmak istemeyebilirsiniz. Hele ki onların eleştirilerine asla tahammül edemezsiniz. Kendi başınıza hareket etme taraftarısınız. Ama aile işlerinde olanlar anlaşmakta zorlanırken sinirlerini işlerine atarak sakinleşebilirler. Bu sıralar tatil ihtiyacı oluşurken şehir değiştirmek de sizlere iyi gelecektir. Aşk hayatınızda ise onlardan sakladıkları gizli saklı konular var ise tüm bunları araştırıp öğrendiklerinde gözyaşlarına hakim olamayabilirsiniz. Son olarak sağlıkları açısından gezip tozmaktan, hareket etmekten dolayı adale ağrıları, varis sorunları, bacaklarınızda hassasiyetler oluşabilir.